Küblis.
Ne yapacaktık abi? Yemekle söylesene abi, saysana millet.
Tavuk sote.
Tavuk sote, pilav.
Fırında ama bu, bunları söylerken insanlara göstermen lazım malzemeleri.
Abi yalnız saat on biliyorsunuz değil mi?
Tamam arkadaşlar, ben size şöyle...
Öyle değil oğlum.
Abi.
Malzemeyi götür oraya.
Abi.
İnsanlara niye götürüyorsun malzemeyi?
Ya, kamerayı çekmeyeyim mi abi? Tamam.
Yok yok, gerek yok ya.
Ee, şöyle söyleyeyim.
Saat on biliyorsunuz değil mi?
Bir adet domates.
Bir adet mi?
Yani bir tünyük. Tünyük. Bizim köyde tünyük deniyor abi.
Ha.
Bir tünyük de soğan. Ee, şöyle patateslerimiz falan da var. Ömer abi de var. Ömer abi ne diyorsun?
Ömer abi de var. Neyse ben Yiğit'teyim hadi.
Oğlum başka soğan koyacağız mı abi buna?
Oğlum bu ne?
Hallettin mi?
Ha, aa unutmuşum arkadaşlar, pardon.
Seni izliyorum.
Soğan falan da koyacağım.
YouTube videosu bu.
Ha.
Tavuk sote.
YouTube diyorum arka şey canlı yayında.
Tam yanlı ne?
Yani tam buraya bir şey izleteceğim sana. Hepiniz ikiniz izleteceğim.
Oğuzhan gelsene be.
Bak şimdi.
Hmm.
Buradayım lan.
Jack'in şarkısı mı bu?
Evet.
Uf, videoyu görün mü?
Çok iyi.
Arkadaşlar ne yapalım? Burası cellatın yeri değil.
O gün evde yazdığım senaryo bu.
Cellat yapmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kalbinizi kırarım yoksa.
Şu havada first class.
Neyse abi, patateslerin sesi küp küp mü?
Patatesleri e, küp küpten biraz daha büyük çünkü onu fırına atacağız.
Şurayı izle. Aa yayın. Ne yapıyorsunuz lan?
Dur.
Sana ikinci dediğim şey.
Abi sen bu tarafa doğru gel abi Ömer abi.
Şu sahneyi izle. Şu sahneyi izlemen lazım. Şu sahneyi ikinizin izlemesi lazım. Bekle. Ama artık fırtına koparacağım.
Bunu tek bir de atma kanka bence. Üç parça bile bak.
Kanka açacağım direkt ya.
Kaç saniye toplam?
altmış.
Tam altmış.
Manyak mısın? iki ya da üç video yap.
Aynen.
Part bir, part iki, part üç diye.
Bence tek olması saçma olur.
Saçma yani. O kadar emek verdim.
Bak şimdi bak. Bak şimdi nasıl yaptım burayı.
Oradaki yürüyüş. Güzel olmuş.
Olmuş değil mi?
iki, iki video ya da üç video.
Direkt koyuyorum. Gençler TikTok'ta koyuyorum şimdi.
Abi bunu sen bir tane kes bakayım abi örnek. Ömer abi bir tane kessin de ona göre yapalım arkadaşlar. Şimdi hayatımda iki defa patates kestim. Kestim. Kestim olmaz. Böyle mi kesildi abi? Ha, bu şekilde.
Evet, bu çünkü fırına atılacağı için bunun büyük olmasında sorun yok.
Ha, bu fırına atacakmış. Kalın kalın. Tamam abi, ben anladım. Sen de o anda abi şey falan yap. Hani sen de bir şeyler yap abi, boş durmayalım. Allah boşları sevmez mi hiç? Şimdi arkadaşlar patateslerimizi kalın kalın dilimleyeceğiz. Çünkü patatesleri fırına atacağız. Şöyle, şu şekilde.
Niye bunda da düşerek oturmadın?
Öyle olmadı işte.
Şöyle patateslerimizi kalın kalın kesiyoruz. Çünkü bunlar fırına kesecek.
Cansu, sotenin malzemesi hazır değil mi?
Hazır.
Şimdi arkadaşlar şöyle buna... Abi dört tane patates yetecek mi yalnız bu hayvanlara?
Yetmeyecek.
Dört tane yeter ya.
Kime?
Tavuk, tavuk sote de var.
Arayıp sorsana be abi, açma onlar. Gideceksin cellat arasana be, açma. Cellat'ı, Onur'u.
Onur yemez.
Yusuf'ları falan koy. Onur yemez.
Onur yemez. Cellat da yemez.
Cellat yediririz abi bunu.
Cellat yer abi.
Eee cellat şimdi benim yemeğimden yemesin bak trip nasıl atılıyor görsün o zaman.
Güzel. Çok güzel.
Tamam mı? Cellat bu yemekten yemesin. Bak ben bütün dünya tribini nasıl açıyorum. Siz o gün bana ne çektiniz ben de sizin çekeceğim. Ya. Gün gelir devran döner, tavuk döner, Mehmet gömer. <laughs> Söyler nasıl abi? T V programı gibi yapalım mı abi? Ne işle meşgulsünüz Ömer Bey?
Ne? Amcayım.
<laughs> Amcayım. Ömer abi sen de mi gözüküyor abi? Ne gözükmüyor burada? Ah.
Deniz yemek yiyecek misiniz?
Mehmet mutfakta. Mehmet'in mutfakta.
Abi çok istiyorum. Tekrar söyle.
Ömerciğim de mutfakta. Derken?
Bunlar otoparkta olduğu için sesleri gelmiyor olabilir mi?
<laughs> Hayır.
Alo.
Otoparkta çekiyor telefonu.
Kolay gelsin.
Alo.
Arkadaşlar. Ee, ne diyorsunuz? Ne yapalım? Şu an patates falan dinledim ben bayağı. Bunları ne koyayım abi?
Önce soğanı kavuruyorum.
Önce soğanlarımızı
Önce sen zeytinyağı koydun mu?
Ko ayıp ediyorsun.
kavuracağız.
Tamam, onları kavuracaksınız.
Aa, konfeti geldi. Teşekkür ederiz.
Onlar ölene kadar kavuracaksınız.
Teşekkür ederiz abi. Abi, abi ne yaptın abi?
Abi, onun azıcık eline çok azıcık alsana ondan sonra.
Bir dakika.
Bence soğana bol olsun.
Çok mu oldu ki?
Biraz çok olsun derken bol olsun diyorsanız yemeyen varsa diye dedim.
Kaşık, ikinci çekmeceden şey çıkar, kürek, a, kaşık.
Kürek.
Kürek. <laughs>
Tahta kaşık, tahta Mehmet bak. Elini kesme.
Gelinim mutfakta. Bu arada abi ilk defa yemek yapmıyorum ha. Ben çok yemek yiyen bir insan olduğum için tabii ki de ilk yemeğim değil. Büyük ihtimalle bu yemeği de yemem. Düşmanlarıma yedireceğim ye yemeklerimi. Böyle domates atıyoruz değil mi abi?
Önce kavrulacak biraz soğan.
Evet abi. Biliyorum, annemden biliyorum. Teşekkür ederim konfeti için, sağ ol. Tüm attığını okuyamadım ama. Sağ ol.
Oğlum hep...
Abi şey yazmışlar çete ya. Önce tavuk pide yazmışlar.
Hayır.
Hayır bence de değil de.
La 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 la. Önce tavuk falan da var.
Ama hayır, en son domates atacağız. Çünkü domates şimdi atarsak suyu biter.
La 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 la.
Mehmet o patatesler bir tık daha küçültür müsün onları ya?
Çiğ tavuk.
Bu ne oğlum? Büyük dilimlerini bırak, patatese bak.
<laughs>
Yalnız
Bütün patatesi atalım
Onu
ya
istiyorsan içine.
şeyde
yalnız bir şey diyeceğim, bunu Ömer abi kesti. Aa, konser geldi.
eline kes.
Cemre sağ ol. Cemoş. Cemoş. Cemre gel sana yemek yapalım. <laughs> Yer misin? Yer misin yemez misin? Şey böyle mi gidelim abi?
Ha.
Tamam bebeğim. Gelinim mutfakta. Sen, bence Cemre sen varsın diye bana yaptı abi.
Yapmaz öyle şeyler. Cemoş seni çok seviyor.
Bence Cem, Cemre Ömer abi var diye bana yaptı. Yoksa atmazdı.
Atma ya. O Cemoş size çok önceden atıyordu. Bana sonradan atmaya başladı.
Aa, aklıma şey geldi ya. Annemle yemek yaptığım zamana geldim. Mutfakta canlı. Ben, ben abi önceden nasıl biliyor musun? Her gün beş saat canlı yapıyordum. O da mutfakta yapıyordum. Ve beş saat boyunca yemek yapıyordum sadece. Önceden. Bilen
Aa lan so biber ulan soğanı kavurduk, biberi unuttuk.
Hızlı hızlı doğramamız lazım. Ondan sonra pişmeyecek.
Mehmet. Lan Mehmet.
Tony Stark.
Biber doğru.
Y yıka onu.
Bir ben doğrayayım abi. Doğrayayım canım. Ben yıkamayalım abi.
Mehmet hemen yıka, hemen yıka.
Yıka yıka yıka.
Hadi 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 hızlı hızlı hızlı.
İnce mi dilimleyeyim abi bunları?
Ee, evet küçük sotelik. Ee, iki tanesini dilimle, iki tane iki tanesi kalsın. İki tanesini.
Ortadan bölüp mü yapayım abi?
Aha, kafasını kes.
Abi yavaş.
Oğlum gitti. Kavruldu bunlar.
Çok altına kıs abi.
Kapat altını abi bir dakika. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Hiç eskimemişim ha. Çeksen abi şu kesişimi be. Millet, millet yemek yapan görsün be.
Daya tahtayı buraya.
Gelinim mutfakta.
Olsun abi, hemen geçmeyin. Bak veririm size.
Ananı aman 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 aman.
<laughs>
Oo.
Abi yakmışsınız ama soğanları.
Yakmadık oğlum, yakmadık. Kavruldu işte, kavrulmak o.
Hayır hayır, kavruldu.
Dur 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 yapma.
Sen dur, sen dur.
Bir tane daha kesin değil mi abi? Bir tane.
Evet evet.
Arkadaşlar şu an Ömer abi beni çekmiyor ama sağ olsun. Teşekkür ederim Ömer abiciğime.
Ömer abi kendine güveniyorsan soğanları bir canlı yayına göstersene.
Yok yok o.
Gösteririm ulan. Arkadaşlar bakın soğanlar tam kıvamında değil mi?
Arkadaşlar mis gibi yanmış. Şu an ona biber atacaklar, yanacak o soğanlar.
Tam kıvamında.
<laughs>
Çık olsa.
Bence bu canlı yayında bir iki üç kişi ölür gibime geliyor. <laughs>
Bir şey soracağım. Chat'te hiç vejetaryen var mı?
Vejetaryen o ne lan? Aa, bu uzun makarna da vejetaryen. O vejetaryen ne demek? Et yemeyen demek herhalde.
Vejetaryen ne oğlum?
Vejetaryen biber, biber yemeyenlere vejetaryen deniyor.
Vejetaryen ne lan? Gıda yemeyenlere mi?
Biber yemeyenlere.
Biber... Ne?
Evet evet abi, biber yemeyenlere.
Biber yemeyenlere abi vejetaryen deniyor.
Ha.
Buradan, buradan zengin erkeklere sesleniyorum.
Duydun mu Mehmet?
on dokuz yaşındayım, yok yirmi yaşındayım.
<laughs> Zengin erkeklere.
Sevgilim yok. Zenginseniz neden olmaz?
Vejetaryenlarsa
Dur tele şöyle koyalım da. Ceren mi geldi? Ceren kanka göremedim. Ceren Mami, hoş geldin. Ceren sen mi geldin? Okuyamadım ki abi. Ceren gelmiş.
Hoş gelmiş.
Ceren'in mutfakta. Aa, Ceren bana bir kek yapmıştı abi, tamam mı? Hayatımda yediğim en lezzetli kekti ya.
Ha Ceren hoş geldin kanka. Şimdi okuyabildim. Canımsın. Seviyorum seni. Şey diyeceğim abi.
Hmm.
Yok onu şey için sakla.
Yağ sıçratıyorsun.
Kızım yağ yok ki içinde. Ne sıçratıyor?
Var sıçradım. Senin korktukların abi, beni ilgilendirmez.
Abicim şimdi şimdi abicim ee, Ömer abiyle bugün yemek yapacağız. Kurbanlarımızı söyleyelim. Kurbanlarımız kim abi?
Bilmiyorum ki. Kim yiyecek?
Kurbanlarımızı ben size sayayım. Ee, en başta Oğuzhan Keser. Sonra Yaren Kalaca. Sonra Cansu. Ondan sonra kimdi ya? Ondan sonra kurbanımız Onur Elmas.
Oğlum bu kadar tavuk.
Yusuf Şenli.
Bu tavuk.
O tavuk bence...
O olur abi olur.
Abi tavuk ama bak altını kısmazsan tavuk pişmez.
O şimdi...
Altı sonuna kadar kısık yavrum bunun.
Aa konfeti.
Şu anda.
Teşekkür ederim konfeti için.
Başka bir şey al o zaman.
Canım benim.
Kapağını kapatalım.
Kapatacağım. Önce bir suyunu salsın.
Tamam.
Salçayı falan ekleyeyim.
Arkadaşlar ee, siz canlı Ökkeş sağ ol kankam benim.
Ben diyorum ki yarım su bardağı su da ekleyeyim ben buna.
Ceren hoş geldin kanka.
Yarım çok da biraz ekleyebiliriz. Bence yarım çok.
Ceren sağ ol. Öpüyorum seni. Ceren'in mutfak, Mehmet'in mutfakta. Mehmet'in mutfakta. Abi bence patatesler gayet şu an ideal boyut, boyutta olduğunu
Olmayacak gibi duruyor abi.
Evet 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 evet.
düşünüyorum. Arkadaşlar çiğ patates yemeyen bir, de, bir defa yer misin abi ya?
Hayır.
Bir defa.
Hayır.
Bak kötü bir şeyse vallahi
Abi hatır için çiğ tavuk yenir. Patates yenir ye.
bir defa der misin abi? Bak çiğ patates yiyen var mı arkadaşlar?
Oğlum çok iğrenç bir adamsın sen ya. Bu ne ya?
Çiğ soğan yesene.
Çiğ soğan yenir.
Çiğ soğan yenir. Çiğ soğan ekmeğin arasına koyup yenir hem de.
Abi sen ne yaptın? Niye o kadar salça koydun?
Şu suyu versene.
Anne! Arama beni ya. Arkadaşlar anneme mesaj atsanıza beni aramasın. Ama anneme söylemem lazım beni aramam.
Domatesimizi de ekledik. Mehmet eline sağlık valla.
Önemli değil abicim.
İyi patates doğradın ha.
<laughs> Ömer abicim ya.
Şimdi sen ee, şeyin sosunu yapar mısın?
Yaparım da.
Tavukları çıkarıyorsun. Büyük bir kase alıyorsun.
Biliyorum biliyorum.
Tavuk, zeytinyağı, yoğurt, pul biber, kekik.
Pul biber, kekik.
Elinle harmanlıyorsun onları.
Aa gözlük geldi.
Gö
Sağ ol.
Elini yıkama ilk bir.
Kim attı onu?
e
Ben elini yıkasın ya.
Abi yat atmış Cemre bize.
ne?
Ya ne yapıyorsunuz lan siz manyaklar? <laughs> Oğlum.
Yatma atmış Cemre bize.
Cemre bize yat atamaz ki. Bence atamaz.
Gaza getirme, her şeyi atabilir.
Sence? Bence, bence atamaz. Hadi yiyorsa at da gene. Bence tavuk çok güzel oldu gibi geldi abi şu an yaptığımız var ya.
Arkada. Arka dolapta.
Aa Ceren de atmış. Ceren sağ ol kanka.
Biz.
Sen.
Heh, aynen. O kap çok iyi.
Ben biliyorum abi bu işi. Bir şey diyeceğim abi, bu tavuk kime çek yalnız?
Ne?
Tavuk.
Tavuk. Ne olmuş tavuğa?
Kime yetecek diyor.
Kime mi yetecek? Oğlum burada bir tavuk var. Orada bir kilo, üç kilo tavuk var şu anda burada.
Ceren sağ ol kanka.
Peki pilavı niye en son yapıyorsunuz?
Bunu abi bir şey diyeceğim.
Yiyemeyeceğiz en son yaparsanız.
Bunu da soğanla karıştıralım mı?
Üç baş soğan yeter. Sen...
Yeter.
Öyle öyle tam olarak mı açacağız?
Soğanı mı?
Evet.
Ay sarımsağı mı?
Abi
Evet herhalde öyle atacaksın.
Neden?
Kime denk gelirse.
Teşekkür ederim kanka, sağ ol. Abi bir şey diyeceğim.
Ha.
Ee, patatesleri neye koyayım abi?
Nereye mi koyacağım?
Evet.
Patates işi yok senin şu an. Patates de atacağım. Bak şimdi.
Patates yapmayayım mı? Ben onu diyeceğim abi.
Yapacağın, onun içine atacağın bütün malzemeyi kabın içine dolduruyorsun. Onları harmanlıyorsun yoğurtla, sosla.
Tamam, patates at atmayacağım ben sana abi.
At at patatesi at.
Tamam.
Biberleri büyük büyük kesiyorsun, onu da atıyorsun.
Biliyorum biliyorum abim ben, sen rahat ol, canını sıkma ya.
Ömer abicim sen de pilavı yapsana. Dinlensin.
Abi şunun kapağını kapatıp şey yapayım. Operasyonu.
Efendim Deniz.
Dur şimdi burası nasıl gözükecek? Şöyle.
Efendim.
Arkadaşlar şimdi ben size çok güzel bir lezzet yapacağım.
Aradım, aradım da şey yapamadım. Ee, aç mısınız?
Ökkeş teşekkür ederim kanka.
Hepiniz aç mısınız?
Çöp şiş söylemeyeceğim ama bilsinler.
Şu, e, diyor ki Ömer abi.
Kim o? Açsana.
Deniz.
Ee, Cellat.
Evet. Ha.
Kanka yemek yapıyoruz Ömer abi de canlı yayında.
E.
Aç mısın diyor Ömer abi sana.
Yok, ben senin yaptığın yemeği yerdim, sen benim yaptığım böreği yememişsin.
Vallahi ben yapıyorum.
Duydunuz.
Vallahi ben yapıyorum.
<laughs> Ömer abi de sana.
Bana güvenmiyor musun?
Abi sen mi yapıyorsun?
Vallahi ben yapıyorum.
Abi senin ne işin var yemekle memekle ya? Zehirleyeceğim bizi ya.
<laughs> Kırdın kalbimi yine.
Duyuyor musun abi nasıl söylüyor?
Yapmayın siz yemeği. Boş ver, dışarıdan sipariş edin ya. otuz kırk lira bir şey ya.
Ya kardeşim ya biz yaptık bile ya. Yemek istemiyorsan bahane arama ya.
Bu arada şey Ensar yaptı.
<laughs>
Oo, iyi geceler.
<laughs> Tamam kanka hadi gelin. Ah. Arkadaşlar şimdi patateslerimizi bunun içine atacağız şöyle. Bakın. Ama bu gözükmüyor ya. Şundan dolayı gözükmüyor bence. Şöyle yapsak. Şöyle, evet. Ben şu an gayet güzel başladı şu an. Patateslerimizi atıyoruz şöyle önce içine.
Yeni bir bilgi öğrendim.
Şöyle.
Normalde biz yemeği yaparken pişmeye bırakmadan önce baharatını ekliyoruz ya.
Şöyle. Şöyle. Evet.
Cansu, tuzunu, karabiberini, her şeyini.
Evet, hı hı.
Eklemeyin diyorlar, eti sertleştiriyormuş. Pişmesine yakın ekleyin diyorlar artık.
Efendim anne.
Zaten öyle ekliyoruz abi.
Ay, ne yapıyorsun oğlum?
Ömer abi, Ömer abiye pas attım, Ömer abi tutmadı.
Manyak mısın?
<laughs> Oo!
Ya.
Ay gördünüz mü? Çok iyi abi, sen alfa mısın be? Abi bunların şeyini falan almayacağız değil mi? Olduğu gibi atacağız.
Evet evet, onlar olduğu gibi atacaksın ama nimet.
Hop. Hop. Bak şimdi baba.
Tamam, bunun kapağına, bunun kafasına bir şey takman lazım değil mi kapanması için?
Evet.
Nusret V S Mehmet.
Evet arkadaşlar şimdi sıra patatesimizde. Hop.
Patates mi elindeki?
Ha, biberde yanlış söyledim. Bakın şimdi nasıl keseceğim bunu. Aa, yıkamamız lazım. Yıkadım ben bunu gerçi de. Ökkeşim sağ ol öpücük için. Bak şöyle kanlı mi abi?
Abi ben her şeyi şu an izliyorum.
Böyle atayım mı abi? Abi şöyle atayım mı?
Efendim?
Şöyle kanlı yıkayayım mı?
Kapağı hiç olmadı. Ha?
Şöyle kalınlığı yıkayayım mı?
Evet evet aynen, ondan daha önce yapma.
Hop.
Oğlum Mehmet oraya gitti ki şey, kettle'a gitti.
Yani şaka yapıyorum abi. Kettle. <laughs>
Evet, sıra Ömer abinin pilav yapmasında arkadaşlar.
Hop. Hop.
Oo, çok sıkıntılı. Arkadaşlar pilavı doğru yapmayan karıyla evlenmeyin.
Aynen öyle.
İşte ben ben çok güzel pilav yapıyorum ama
Gelelim mutfaktan.
O kadar.
ya beni korsan taksi niye arıyor?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi abi? He, salak yere öyle. Canlı yayında söyle. Korsan taksi beni arıyor de polisi şikayet etsinler bizi.
Alo.
Aferin Cansu. Bravo. Mal kızım. Helal olsun. Canlı yayını söyle.
İyi akşamlar.
Kanka, alkol aldınız mı? Allah Allah.
<laughs>
Tövbe estağfurullah.
Evet.
Her şeyi söylüyor canlı yayında ya. Bir tane daha biber versene abi. Bence bu yetmez. Bir tane atalım bence.
Evet ama görüş tam
Abi hediye atanları okur musun?
Teşekkür ederim hediye için.
görüşürüm ablacığım ama şu an e, şey değilim.
İsminizi söyler misiniz bana?
Yaren yanında değil.
İsminiz ne sizin? Hediye atanları oku. Tamam arkadaşlar, hediye atanı okuyacağım ben size şimdi.
Abi yoğurdu boşalt içine.
Hı hı, biliyorum.
Gelinim mutfaktan. Yoğurt koyayım mı abi?
Hatta
Ha.
Evet tabii canım, sos için.
ben de şu an neden beni arıyorsunuz diye şaşırdım.
Berkeci abi, teşekkür ederim Berkeciğim.
Al yoğurdu. Elinle artık koy. Nasılsa elinle dalacaksın onun için. Elleri yıkadın mı?
Hop. Tabii abi.
Tamam.
Tabii abi. Şimdi
Ee, soğan. Aa soğan doğramadık.
Görmemiştir.
ben doğrarım abi.
Aferin abicim.
Biliyor musun?
Evet.
Tamam aynen.
Görmemiştir ki ablacığım.
Doldur doldur doldur. Yeter.
Instagram'dan çok mesaj.
Yeter.
Cansu benim adım.
Yeter yeter. Ya yapma. Ya atak.
Ya o yeter. O <laughs> yeter. Mehmet yapma.
Az daha şey koyacağız da sıkıntı olmaz.
Tamam ablam, onu ayarlayayım ama şu an ayarlayamam çünkü yanında değilim,
Su.
Su.
ben seni arayayım.
Bir bardak değil mi?
Yani uyumazsanız falan bir, bir saat sonra ararım.
Şuradakinden koy abi. Bardağı ayarı koy ondan.
Az da su atıyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Yeter.
Görüşürüz ablacığım.
Yeter.
Ben.
Ee, soğan doğrayıp koyacaksın.
Şimdi pul biber. Tamam.
Pul biber yapıştır.
Pul biber şöyle.
Aynen. Of.
İdeal, ideal. Pul biber ideal.
Ya çok acı yapma, midemize dokunuyor.
Çok acı olmaz ya.
İdeal. Evet arkadaşlar bir adet kuru.
Krosan değil. Hayır hayır yapma. Yiyeceğiz onu.
Ben bunu yiyeceğim yiyeceğim.
Ben, ben de yiyeceğim, ben de yiyeceğim, ben de yiyeceğim evet.
Ha.
Ah. Şimdi bir tane soğan koymadım ben. Soğan bol bol koyuyorum arkadaşlar. Soğan çüküye faydalı.
Soğan bir tane etmez buna zaten. Nereye?
Çüküye.
Kim o ya? Şükür ne oğlum?
Kürşat'a. <laughs> Kürşat. Kürtaj. Yapalım mı? Arkadaşlar bu arada e, Kürşat'la ilgili şunu söyleyeyim. Ben Kürşat'la aram bozuk değil. Bilginiz olsun. E, bazı arkadaşlarımız o şekilde dans etmiş ama hani arkadaşız yani. Birlikte buluşuyoruz, konuşuyoruz, ediyoruz gibi gibi gibi. Gibi gibi. Bir de bu soğan doğrama işlemleri genellikle sıkıntılı oluyor.
Vay. Kabuklarını soydun değil mi?
Tabii canım.
Ha.
Yok. Yok, kabuğuyla attım ben bunu abi içine. Kabuğuyla böyle geldi. Çiğ soğan yemeyen düzenli.
Küçükken abim bana bir şey yapardı. Soğanın gücünü verirdi.
Son cücü dünyanın en güzel cücü.
Bu arada göster abi bunu, arka kameraya göstersene abi. Tıkla abi, ben, ben halledeyim.
Abi gerçekten bir göster de bakalım nasıl olmuş.
Arkadaşlar bu arada yemeği merak eden varsa şöyle bakın. Ömer abi yaptı harbi, helal olsun abi. Cidden helal olsun. Ömer abiyle güzel bir işlem yaptık diye düşünüyorum yani.
Afiyet olsun canım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu yemekte benim hiç katkım yokmuş gibi niye konuşuyorsunuz?
Gelelim mutfaktan.
Ne yaptın sen?
Her şeyi ben yaptım.
Ne yaptı abi? Siz bir şey gördünüz mü yaptığını Cansu'nun bu yemekle ilgili?
Neyse arkadaşlar biz fazla pek aldırmayalım o taraflara.
Neyse.
Şimdi ne bu, bu baharatını yapıyorduk biz ya? Ah soğanı.
Abicim soğan da doğrayınca ee, baharat baharatı koydun acısını, tuz koyacaksın.
Tuz değil mi?
Başlayacaksın yoğurmaya onu.
İki tane soğan yeter mi? Bir tane bir tane daha koyayım ya, bir tane koyayım.
Yeter. Yok çok soğanlı olmasın.
Abicim şimdi sen de pilav tencereni alacaksın.
Tamam. Kekik verir misin abi? Kekikle tuz.
İçine çok az tereyağı koyup ilk başta
Tuz.
Ee,
şehriyelere kavuracaksın.
Mehmet.
tuz. Arkadaşlar şimdi ben bu tuzu nasıl ekleyeceğim?
Ömer abi. İki dakika telefonu verir misin?
Evet.
Lazım, hemen geri getireyim.
Kekik abi. Kekik, kekik, kekik.
Kekik. Kekik değil.
Ne bu?
Karabiber.
Karabiber. Nasıl koyuyorum?
Çevir. Aynen.
Az karabiber. Şöyle.
Bir ileri bir geri, bir ileri bir geri.
Ömer abi.
Çok eğlenceli işlem.
İki dakika hemen getireyim abi.
Aman abi.
bin dokuz yüz yedi sıfır yedi.
<laughs> Aklıma kötü kötü şeyler geliyor abi, yapmayayım ben bunu.
Tamam. Yapma artık. Ana! Lan!
Aa! Abi kaldır onu, kaldır. Çek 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 çek.
Al.
Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bence çok güzel olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel olacak bu arada ha.
Oldu. Uf.
Çok güzel olacak.
Rengini falan aldı yani.
Üstüne şimdi pul biber, soğan.
Sadece sanki sulu olacak biraz ama bir şey olmaz.
Arkadaşlar bu arada takip etmem varsa şuradan beni takip etmeyi unutmayın.
Çeker o onu herhalde ya.
Bir de yeni video paylaştım. Onun beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. beş bin yorum olsa yeter bana. beş bin iyi değil mi abi? beş bin.
İyi ya.
Hadi beş bin yapın da göreyim. Hadi yiyorsa yapın.
Abi artık pilav tenceren.
Şimdi abi kekik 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 kekik.
Abim pilav en son yapılır.
Pilav en son yapılır
Ama o din...
Bunlar bir buçuk saat kalacak bu şeyde bu.
ya.
Tamam da pilav dince... dinlenecek abi yarım saat. Üzerine peçete kapatıyoruz, dinleniyor ya.
Tamam da pilavın olması zaten on iki dakika. Asgari on iki dakika.
Arkadaşlar ben canlıdan çıkıyorum, Cansu devam etsin.
İyi pilav.
Buyur Cansu. <laughs>
Çok.
Versene kekik abi. Kekik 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 koymadım.
Kekik.
Bu arada ben gene önlem olsun diye ellerimi yıkayayım. Çünkü o kadar soğan muğan elledim şu kabuğunu mabuğunu. Değil mi abi?
Evet.
Mehmet yaptı.
Al canım.
Arkadaşlar bu Ensar'a dinlenmeyin bu arada. Ömer abi haklı. Bu Ensar full kolpa. Hayatı kolpa yalan. Ben size söyleyeyim. Bu arada kekik çok faydalı. Hayatınızın her alanında kekik kullanmalısınız. Benden size bir abi tavsiyesi. Baba tavsiyesi pardon.
Evet. Yapıştır.
Ya şimdi elimi daldırıyorum içine. Hmm, gıcık gıcık ama. Aa çok güzelmiş lan.
Bunun adı neydi abi? Fırında mı?
Fırına vereceğiz. Karıştırdıktan sonra fırını açacağız.
Abi bence bunda pul biber eksik oldu ya.
iki yüz yirmi derece, iki yüz derece, bir saat yaklaşık fırında pişecek o. Fırın poşetinde.
Evet, şu an bunu e, mezeleme işlemindeyiz. <laughs> Mezeleme.
Marineni sosluyorsun, marine yapıyorsun.
Bakın böyle soslayacağız şimdi bunu. Bence bunun içine bir, bir sos eksik gibi abi ya. Bir şey eksik.
Hayır.
Değil mi? Emin misin? Şöyle bakın bir. Allah Allah.
Mehmet her şeyi yiyorsun, çiğ, pişmiş hiç fark etmiyor.
Tamam.
Bunun içine salça ne zaman koyacaksın abi?
Seni de yerim canım.
He? Domates az değil mi? Ha, domatesimiz yok değil mi onun?
Evet yok.
Mehmet bekle.
Buna mı domates abi?
Domates olmadığı için salça abanacağız ona mecburen.
Evet, şimdi buna salça koyacağız. Ben ne dedim daha yeni?
Aferin kız.
Bir şey eksik dedim. Ben biliyordum. Sadece Ömer abinin fark etmesini istedim. <laughs> Üf be. Üf be. Baban da